Herkese merhabalar, ismim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz'in birinci Sanayi Şubesi'nden sesleniyorum. Oto Ekspertiz'in yanı sıra ben de sizler gibi bir araç kullanıcısıyım. Kendi aracım var, ben de trafiğe çıkıyorum. Ve kendi yaşamış olduğum direkt bir olay, bir kazayla alakalı ve kaza sonrası yaşadıklarımla alakalı sizi bilgilendirmek isterim. Tabii ki hiçbirimizin başına gelmesin ama kaza sonrası yapılması gerekenler ne, nelere dikkat etmek gerekiyor? Benim tabii anlatacağım kaza maddi e, hasarlı kaza. Öbür türlü yaralanmalı kazaları tabii ki bu kadar soğukkanlı olunmaz ama maddi kazalarla ilgili ilk defa başına gelenler e, neye dikkat etmeli, nasıl hareket etmeli, bu konuda sizi bilgilendireceğim. Şimdi herkese iyi seyirler. Öncelikle nasıl bir kaza yaşadım onu anlatayım. Kendim Alsancak'ta ana caddede giderken, normal tek yön yolda giderken, doğru yoldan ilerlerken sağdan ara sokaktan bir kargo aracı geri geri çıkarak bana vurdu. Yani bana vurdu dediğim nokta şu: benim sağ ön ve sağ arka kapının birleştiği orta direğe şiddetli bir şekilde vurdu. Arkasında da yük indirme asansörü vardı. Onun hidrolik demir ayakları çarptı. Yani kapıda ciddi bir hasar oluştu. Bununla alakalı tabii ilk indiğimde herkes gibi verdiğim tepki, aracım orijinal olduğu için ve tamamen hatasız bir şekilde yolumda ilerlerken bir başkasının dikkatsizliğinden kaynaklı olarak aracım zarar gördüğü için ben de sizler gibi sinirlendim. Yani bu doğal bir tepkidir. Hepimiz sinirlenebiliriz bununla alakalı. Ama burada e, olayın dozajını aşmamak gerekiyor. Aşmak nedir? Olayı bırakıp esas artık olan olmuş. Yani ne kadar sinirlenirseniz sinirlenin. İsterseniz karşı tarafı dövün, hakaret edin. Sorun çözülmeyecek. Hatta sorun büyüyecek. Burada tabii ki tepkinizi dile getirin. Yani ne güzel bana vurdun ya da olabilir ya insanlık hali. Ben insanlık hali diyemem. Dikkat etseydi. Çünkü orada benim çocuğum arkada beş yaşında kızım oturuyordu. O arabanın camı kırılabilirdi. Kendisi zarar görebilirdi. Çocuk koltuğunda oturuyordu. Yani gözüne cam kaçabilir. Her şey olabilir. Yani bir anlık dikkatsizlik yüzünden, bir adamın dikkatsizliği, sorumsuzluğu yüzünden hem maddi hem de manevi olarak e, zarar görebilirdim ben. E, avantajım şu oldu. Adam umarsızca gelip bana vururken ilk etapta ayna çıkıntılı olduğu için ben aynanın hasar aldı. Yani aynanın tak sesi gelince karşıdan da yol müsait olduğu için, tek yön olduğu için hemen direksiyonu sola kırdım. Arabanın daha büyük hasar almasını kurtardım. Aracın gelişini görmedim çünkü ben direkt yoluma odaklı gidiyorum ve doğru yönde olmama rağmen karşıdan, orası kuryelerin çok kullandığı bir yol, sürekli motor, benzer taşıtlar geldiği için gözümü yoldan ayırmıyorum. Yani doğru giderken doğru yöne bakıyorum. Ve o sokağa da geçmişim. Ve sokakta da ben geçerken araç duruyordu. Geçtikten sonra hızlı bir şekilde nasıl yaptığını bilemediğim bir şekilde hızlı bir şekilde gelip yandan vurabilme kabiliyetine sahip bir arkadaşmış. Vurmayı başardı. Her ne kadar kaçsam da. Dediğim gibi tepkimizi gösterdik. Ee, sonrasında işte sen, ben geçiyordum, sen arkamdan geçtin, işte durabilirdin de durmadın da gibi bir de üste çıkma durumu oldu. Bunları yaşarsanız sizin orada bunlar başınıza gelirse ki gelecek. Zaten o dikkatsizliği yapan adam yüzde on beşi en fazla ya haklısın kardeşim neyse tutanağı tutalım deyip yüzde seksen beşi zeytinyağı gibi üzeri çıkmaya çalışacak. Yani bu tarz karakter yoksunu adamlar ortalıkta çok. Başınıza da gelebilir. Genellikle zaten trafikte kaza yapıldığında, kaza yapıldığında yüzde on beşi yüzde yirmisi normal bizim gibi iki taraflı araç kullananların minimal dikkatsizliğinden kaynaklanan kaza. İşte o an telefona bakma, fark edememe gibi şeyler. Ve ortalıkta da anlaşılıyor. Ama ne zaman kimse kusura bakmasın ama hani bu gerçek. Taksiciye çarptınız, tüpçüye çarptınız, sucuya çarptınız, işte kuryeye çarptınız. Bu adamlar zeytinyağı gibi üzeri çıkmaya dolmuşa çarptınız veya belediye otobüsüne çarptınız. Fark etmez. Hedef gösteriyorum. Kimse kusura bakmasın. Gerçeği bu. Bu adamlar bütün gün trafikte olduğu için her türlü işin şeytanlıklarını bildikleri için altta almak gibi bir şey yok. Üzerine bir de sizin üzerinize çıkmaya çalışıyorlar. Böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Ben bazen trafikte görüyorum, üzülüyorum. Yani kadın kullanıcı, kadın sürücü gidiyor. Bir tane adam dikkatsiz, işte atıyorum otobüs, otobüsün şoförü, işte dolmuşun şoförü çarpmış kadına. Bir de üzerine işte sen geldin de girdin de ettin de falan, kadın orada ağlıyor, üzülüyor, sinir krizi geçiyor, yakınlarının gelmesini bekliyor. Bir de kadın üzerine gidiyorlar falan filan. Orada eğer karşı taraf, burası önemli, e, oldu bittiye getirirse o ara siz zarar görürsünüz. Bir de burada şeyden de beslenenler var. E, kaza büyükse, çekicili kazaysa, maddi hasarlı kaza, çekici kaza. Çekiciler geliyor. Hemen tutanak tutalım, şöyle yapalım falan filan. İyice ortalık karışıyor. Zaten sizin kontrolünüzden çıkmış. Gündelik hayatta her gün yaşadığınız bir olay olmadığı için tepkileri ne tepki vereceğinizi bilemiyorsunuz. Orada bir krize giriyorsunuz ister istemez. Olay büyüyor. Sizin kontrolünüzden de çıkıyor. Orada dikkatli olun. Frene bir basın. Bir beş saniye. Evet, bu olay oldu. Ve bu olay olduktan sonra orada yaygara koparan, işte karşı taraf size çarpan, eden bilmem ne veya işte gelen çekici, yok o komisyoncu işte bizim servisimize çekelim diyen adam. Hepsini bir kenara atın. Bunların hepsi sizin hayatınızda olmayan adamlar. Bunları bir kenara atın. Bir on saniye kafanızı dinleyin. Arabanızda mutlaka sigorta e, doldurma için kaza tutanağı olsun. Sigorta yaptırdığınızda zaten onu size sigortacınız verir. Poliçeyle beraber kaza tutanağı bir tane hediye ederler genellikle. Etmiyorlarsa alın, bulunsun. Ben çok görüyorum. Kaza alıyor. Bizim dükkanımızın da burada kavşak olduğu için çok sık maddi hasarlı kazayla karşılaşıyoruz. E kaza tutanağı var mı sizde? Hani hemen kaza tutanağı. Ya iki tane alın arabanıza koyun kardeşim. Yani bu çok zor bir şey değil. Sigortacınıza mutlaka isteyin. Bu birinci konu. Kaza tutanağı alın ve hatta iki tane olsun. İlkinde bir şey yanlış yazarsanız dağ başında olursunuz, işte fotokopici olmaz bilmem ne. E, iki tane olsun. İkincisini kullanırsınız. Sakin bir şekilde orada istenen bilgileri doğru yere, doğru yere yani işte A aracı sizseniz, kendinize A aracı belirlediyseniz kendi bilgileriniz. B aracı karşı tarafsa onun bilgileri. İşte sigortasında poliçe tarihine mutlaka bakın karşı taraf. Eski poliçe vermesin. Poliçe tarihine bakın. E, trafik poliçesinin, trafik sigortasının geçerli olması lazım. Bu bir.
İkincisi plakayı, şasiyi kendiniz doldurun. Doğru yazdığından emin olun. Kendiniz doldurun. Karşı tarafa doldurtmayın. Sakin bir şekilde ilk defa bile dolduruyorsanız devre, abi ver hemen ben doldurayım. Ben dolduracağım kardeşim. Ben dolduracağım. Hakimiyet sizde. Dolduruyorsunuz. Bütün bilgileri önce ve ikişer kez kontrol edin. İşte arkada karbonlu kağıda geçmiş mi? Ee, bilgiler doğru yazılmış mı? Adamın ehliyetindeki bilgiler doğru mu? Orada verilen ehliyetini verdiği zaman bilgiler doğru. Bunları mutlaka yapın. Sonra o arada da zaman kazanın ve altta kroki çok önemli. Alttaki kroki çok önemli. Krokide kazayı doğru anlatmanız lazım. Çünkü her iki tarafında sigorta şirketi var. Burada e, yüzde elli yüzde elli verebilir. Herkes kendi hasarını yaptır. Eğer yanlış bir şey yazarsınız. Eğer haklıyken haksız duruma düşersiniz. Haksız da olabilirsiniz. Haksızsa yapacak bir şey yok. Zaten haksızsanız e, bu videodaki şeyler sizin için anlatılmıyor. Tam tersi uygulanacak. Size uygulanacak. Haklı olduğunuzu düşünerek anlatıyorum ben bunu. Altta krokiyi çok dikkatli çizin. Yani krokinin geri dönüşü yok. Orada bir yolu düzgün ayarlayın. Kroki çünkü sınırlı. Hangi sokak nereden geliyor? Karalama yapmayın. Yani baştan siz belirli işte A noktası B gelen, ben gelirken A noktasından B noktasındaki araç şu şu sokaktan geliyor. Sokakların ismini öncesinde bir bakın. Bilmiyorsanız orayı bilmediğiniz bir yer olabilir, bilmediğiniz bir sokak olabilir. Tam olarak ne diye geçiyor? İşte örnek veriyorum. Benim kaza yaptığım yer Şehitler Caddesi diye geçiyor. Arada da falanca sokak. İşte onu belirleyin. Burası ara sokak. Üzerine yazın ara sokak. Karşı taraf ara sokaktan çıkıyor. Ben ana caddeden ilerliyorum. Ee, yönüm tek yönde, doğru yöndeyim gibi. Ee, bunları mutlaka belirtin. Ee, çünkü maddi kazada gelip tekrar yerine tatbikat yapılacak değil. Siz ne yazıyorsunuz? O doğru geçerli. Mutlaka kroki ona göre çizin. Aracın hasar aldığı noktayı doğru belirleyin. Hasar aldığı noktayı, yani ben giderken araba bana çarptı demeyin. Ben yoldan geçtikten sonra, ana yolda ilerlerken geçtikten sonra, örnek olsun söylüyorum. E, ara sokaktan gelen araç benim işte sağ kapıma çarptı. Buradaki konu şu. Eğer tamponuma çarpsa veya ben onun arka kasasına çarpmış olsaydım şu olurdu. Ya sen geçen arabaya bakmıyor musun kardeşim? Tamam tek yöndesin, doğru yöndesin ama bu arabada geçmiş araç. Sen geçmiş arabayı vurdun. Ya benim mesela tamponum hasar görse, onun arka stopu hasar görse belki kaza oranları yüzde elli yüzde elli olacaktı gibi. Bu çok önemli. Burada mesela ben haklı olduğum nokta benim kapımı, kapıma çarpması. Yani araba burnu geçmiş sokaktan, sen gelip bu arabayı tosluyorsun gibi bir durum ortaya çıktı. Bunu mutlaka yazın. Bunu yazarken de genelde karşı taraf işte o zeytinyağı gibi üzere çıkanlar kendileri şey yazarlar. Mesela benimkine şey yazmıştı. Çok komik bir şekilde. Ben e, iş yerime girmek için geri geri manevra yaparken arkamdan dikkatsizce araç geçmeye kalktı. Aniden hızlandı ve hasar oluştu. Yani ben çarptım yazmıyor özellikle. Ya dedim arkadaş sen arabama çarptın. Buraya ben çarptım yazsana dedim. Ya dedi ben çarptım düşünmüyorum dedi, sen arkamdan geçtin. Ya arkadaş yüzde yüz ben haklı çıkacağım. Niye kalkıp da hani burada ne yapmaya çalışıyorsun? Hani niye burada e, durumu inkara çalışıyorsun ki? Benim aracıma zarar verdin. Senin araca hiçbir zarar yok. Demir kasan bana çarptı. Burada senin mağduriyet yarattın diye özür dilemen, üzülmen veya işte ya kaskodan veya sigortamdan yapılsın kardeşim. Hani ona göre tutanağı atom demen gerekirken hala bir yerlerde yırtmaya çalışıyorsun. Tabii ben her şeyi doğru, düzgün ve kendimi korur şekilde yazmam gerekenleri bildiğim için ve konumda da haklı olduğum için e, o her ne kadar arkamdan geçmeye çalıştı, ben iş yerime giriyordum da aniden hızlandı da işte hasar öyle oluştu da yazsa dahi yazsa dahi ben yüzde yüz haklı bulundum. Yani kaza sonucunda bana yüzde beş bile vermediler. yüzde yüz sıfıra yüzde yüz çıktı. E tabii karşılığında ben de yapabileceğim her şeyi yaptım. Yani aracımı e, onarımıyla alakalı düzgün bir yerde onarımını yaptırdım. İkame araç aldım. E, on gün aracı kullandım. Yani belki sıkıştırsam altı günde bitirirlerdi ama benim keyfim yerindeydi. Yani açıkçası çok aceleye getirmeyin, düzgün yapın dedim. Parçaları bekleyin, şudur budur, boyasını bekleyin. Aceleye getirmeyin. Bizim işte işimiz yoğun dediler. Sorun değil, bekledim. on günden fazla, on güne yakın şeyi kullandım. İkame aracı kullandım. Şimdi değer kaybı alacağım. Dolayısıyla onlara çok güzel bir e, sigorta şirketlerinden güzel bir trafik sigortası çıkacak bundan sonraki sene için. Onlara ders olsun. Çünkü ben onları uyardım. Oraya insan gibi yazsalardı belki ben de hani sigortalara şişmesin diye çok fazla e, bu konuda hassas davranabilirim ama ben bütün haklarımı burada tabii ki e, savunacağım. Karşı tarafa benim nasıl yaptık, hasarı nasıl onardık? Ben şeyi beklemedim, o kısmını anlatayım. Benim kaskom var. Kaskomdan ben hasar kaydını açtırdım. Yani şeyi beklemedik. Trafik sigortası sonucunu beklemedik. Kasko bu durumlarda işe yarıyor. Kaskomdan açıldı. Kaskom bana ikame aracımı verdi. Aksa'dan faydalanıyorum ben. Aksa kaskodan ikame aracımı aldım. Onarımımı gerçekleştirdi. Sonrasında zaten e, tramer sonuçları geldiğinde karşı taraf suçlu bulunduğu için oraya rücu edilecek bu. Dolayısıyla benim bir zararım olmayacak bu işle alakalı. Karşı taraftan alacak. Siz de bu tip durumlarda kaza başınıza geldiğinde lütfen dikkatli olun. Soğukkanlılığınızı koruyun. Kimsenin aklına ihtiyacınız yok. Dikkatli bir şekilde yapmanız gereken şey tramere doldurmak ve e, krokiyi kendiniz çizin. Kendiniz çizin. Karşı tarafa çizdirmeyin. Ben karşı tarafa çizdirseydim bana kalkıp da arkamdan aniden geçen geçerek vurdu diyen adam kim bilir neler çizerdi oraya. E, dolayısıyla ben kendim çizdim. Kendi metninizde doldurun. Karşı tarafa da yazdırabiliyorsanız işte ben çarptığımı yazdırın. İş uzamasın. Ha, ben de uzamadı, o ayrı bir konu. Ama hani daha böyle muallakta kalan yerler olursa uzayabilir. Ona dikkat edin. Ee, başımdan geçen bir olaydır. Anlatmak istedim, paylaştım. İnşallah faydası olur ama ihtiyacınız olmaz umarım. Ama olursa da aklınızın bir kenarı bulunsun. Herkese iyi seyirler.